Listede iki yüz kırkıncı kişiydim. Diyeceklerim bu kadar. Cevap kesene bereket. Faydalandık. Daha önce de emeğine gönlüne. Oldu lan. Devam. Mert'im. Mert'cim hoş geldin kardeşim. Ayağına sağlık. Ramiz'cim hoş geldin. Dostlar yayın yeni başladı. Hiçbir şey kaçırmadınız. Çarpan artık.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Çarpan istiyorum. Sonra. Sapla.
Ya.
Güzel. Oğlum bu çarpanlar, bu tambıllar nereye gidiyor? Alo dede kendine gel lan. Şerefsiz seni. Abi. Oldu. üç T L tumble. Nice oğlum. iki, dört, altı, yedi. Bir tane. Oldu şimdi kaldırıyorsun. Kaldır artık. on yedi bin lira para vardı orada. Bence bir tane yüzük kadar. Adamsın. Şimdi. Aa, işte de açık. Dünkü performans tam hızıyla devam ediyor. Tam hızıyla hiçbir eksiği yok. Devam. Bir müdahale daha. iki yüzlük arkası çarpan. Şimdi iki yüzlük istiyorum. Tamam. İstedim vermediler. Sen şoförsün dediler.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
<laughs> Ulan acaba nereden geldi aklına akşam akşam? Devam. Cevabı atacağım mesajı yok. At lan Mert. Okuyayım hadi. Ee, renk. Oy, yeşil arkası kum saati.
Nah gelir baklava. Sana baklava nah baklava.
Nice. Dede açık arkadaşlar. Farkında mısınız şu an on altı bin liraya ne kadar ödediğini? Utanmasa Maxim verecekti. Cevabı chat.